Çok değerli ve sevgili Bezmialem Vakıf Üniversitesi öğrencileri, bildiğimiz üzere 2020 Mart ayından itibaren Covid-19 salgınıyla baş başa kaldık. Hem dünyamızda hem ülkemizde bu salgının neticelerini maalesef ki yaşayarak öğrendik. Sizler bu sene yeni başlayan öğrencilerimiz olarak sağlık temalı üniversite bölümlerini seçtiniz. Hem sağlıkçı olmanın getirdiği sorumluluk hem de birey sorumluluğu gereği aşı olmanızın gerektiğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Hem kendi sağlığımız hem toplum sağlığımız, yakın çevremizin, sevdiklerimizin sağlığı için lütfen aşı olalım. Ama aşı olmanın da yeterli olmadığını hatırlatmak istiyorum. Maske, mesafe ve hijyen kurallarını lütfen unutmayalım. Sizleri seviyoruz, sizleri önemsiyoruz. Siz de kendi sağlığınız için aşı olunuz. Başarılı ve sağlıklı bir eğitim öğretim yılı diliyorum hepinize.
Sevgili gençler, Bezmialem ailemize hoş geldiniz. 2020 yılından beri dünya bir pandemiyle savaşıyor ve tüm insanlık bu küresel pandemiyle mücadele ederken sağlık çalışanlarının ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırladı. Türkiye'de de diğer ülkelerde olduğu gibi aşılama kampanyası tüm hızıyla devam ediyor. Sizlerin de aşılama kampanyasına tam uyum göstermiş olduğunuzu umuyorum. Eğer içinizde eksik aşısı olan varsa lütfen mücadelede önemi tartışılmaz boyutta olan aşılarınızı tamamlamanızı rica ediyor. Hepinize sağlıklı, mutlu bir eğitim yılı diliyorum. Bunun yanı sıra samimi olalım ama maske, sosyal mesafe, el hijyeni gibi konuları da atlamayalım. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sevgili öğrencilerimiz, öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Bezmialem ailesine hoş geldiniz. Malumunuz pandemi devam ediyor. Henüz bitmiş değil. Bu noktada bir takım sorumluluklarımız var. Bilhassa eğitim hayatınızı daha verimli geçirebilmek, ekrandan değil de bizzat klinik alanlarda, uygulama alanlarında, hastanemizde eğitimlerinizi sürdürebilmek için Sizleri aşı olmaya davet ediyoruz. Tabii ki aşı olanlarınız var ancak bu noktada belki aşısı tamamlanmayanlar, eksik olanlar olabilir aramızda. Onlara çağrımız en kısa sürede aşılarını olması noktasında. Evet, hepinizi çok seviyoruz. İyi bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Sevgili öğrenciler, yeni eğitim öğretim yılında hepinize başarılar diliyorum. Biliyorsunuz bu yılda geçen yıl olduğu gibi pandemi devam ediyor. Bütün dünyada ve biz de pandemiyle mücadele etmekteyiz. Eğitimimizi, öğretimimizi de dolayısıyla pandemi koşullarında sürdürmek durumundayız. Sizler hekim olmayı seçtiniz. Bu sizin tercihiniz. Onun için buradasınız. Bu güzel kampüsün tadını çıkarmak, eğitim hayatınızın verimli geçmesini sağlamak için yapılması gereken en önemli şeyi şüphesiz ki siz çok daha iyi biliyorsunuz. Aşı olmak, kurallara uymak, sosyal mesafeyi korumak ve maske takmak. Bu olağanüstü koşullarda, bu pandemi döneminde de sağlığınızı korumak için hepinizin aşı olduğunu umuyorum. Eğer henüz aşı olma fırsatı bulamamış olan arkadaşlarımız varsa onların da bir an önce aşılarını tamamlamasını, kendi sağlıkları, ailelerinin sağlığı, çevrelerinin sağlığı, sevdiklerinin hayatı bakımından çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.
Sevgili gençler, Bezmialem ailesine hoş geldiniz. İnsanlık var olduğundan beri pek çok salgın hastalıkla karşılaştı. Günümüzde de hem dünya hem ülkemiz olarak Covid-19 pandemisiyle mücadele veriyoruz. Bu mücadelede en çok çaba sarf edenler bilim insanları ve sağlık çalışanları. Mücadeleyi kazanmamızın en önemli yollarından birisi aşılama. Aşılama konusunda kafası karışık olanlar olabilir ama bilime güveniyorsanız, sağlığınıza değer veriyorsanız, sevdiklerinizi ve kendinizi korumak istiyorsanız lütfen aşınızı ertelemeyin ve ihmal etmeyin. Gelecek günlerde yüz yüze sizlerle birlikte derslerimizi sürdürebilmek için eksik aşılarınız varsa lütfen aşılarınızı olun ve çevrenizdekileri aşı konusunda bilinçlendirin. Sadece aşı değil, maske, mesafe ve hijyen kurallarına da dikkat ederek size başarılı bir eğitim dönemi diliyorum.
Değerli Bezmialem Vakıf Üniversitesi öğrencileri, 2021-2022 eğitim öğretim yılına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi tüm dünya şu anda çok önemli bir pandemi ile sarsılmakta ve her gün yüzlerce binlerce insanımızı kaybetmekteyiz.
Şimdiye kadar insanoğlu birçok enfeksiyon etkeniyle savaştı ve birçoğunun da üstesinden çok rahatlıkla geldi. Ancak bu üstesinden geliş her zaman aşıyla mümkün olabildi. Bilim insanları bu pandemide de, Covid-19 pandemisinde de yine aşıyla mücadele etmek için büyük çaba sarf ettiler. Son dönemlere kadar bildiğiniz gibi yine bu aşının pandemi aşısı olması nedeniyle insanlar bazı tereddütler yaşadılar. Ancak bilimsel çalışmalar kanıtladı ki bu aşılar artık son derece etkili. Bu nedenle artık aşı tereddütü yaşamamıza da gerek yok. Sevdiklerimiz için, ailemiz için, çevremiz için mutlaka aşı olmalıyız. Aşı olmaktan kaçınmayalım. 2021-2022 eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Sevgilerimle.